Herkese günaydınlar. Evet, gün içinde zihninize hep olumsuz duygu, düşünceler geliyorsa, birden agresifleşiyorsanız, kızgın oluyorsanız, öfkeleniyorsanız, bu sizin bilinçaltınızda yerleşmiş bazı olaylarla ilgilidir. Biz olumsuz bir şey yaşadığımız zaman öncelikle ne olur orada? O olayı yaşarız ve o olayı haklı çıkarmak için birçok gerekçe yaratırız. Örneğin biri geldi bize küfretti. Ha, bu insan zaten her zaman için herkese karşı böyle bağırıyor. İşte bu insan edepsiz, bu insan bunun gibi bir sürü gerekçe uydururuz. Haklı veya haksız. Ondan sonra biz buna inanmaya başlarız. Yani önce ne oluyor? Biz o olayı yaşıyoruz, kendimize gerekçeler uyduruyoruz. Ardından ne yapıyoruz? Buna inanmaya başlıyoruz. Ve biz bunu bilinçaltımıza koyuyoruz. Bilinçaltı, zihnimiz hiçbir zaman boşluğu sevmez. Sürekli bir şeyleri tekrar etmeyi sever. Ve biz ufacık bir olayda, ona benzer bir olayda o hemen ortaya çıkıverir. Biz bunları nasıl yok edeceğiz? Örneğin bir işte başarısız olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ya ben bu işte başarısızım diye bir kağıda alın yazın. Altına da ben bu işi gerçekten başarabilirim. Olay bu. Olumlu bir şey yazdık. Altına da evet zamanımı iyi kullanırsam, gerekli bilgileri elde edersem başarılı olmamam için hiçbir neden yok. Ne yaptık? Gerekçe yaptık ve bunu sürekli tekrar edelim. Zihnimizde inanmamız gerekiyor buna. Sonra bırakın onu, gidin başka bir şey yapın. Film izleyin, bulaşık yıkayın, kitap okuyun. Zihniniz tekrar etsin diye. Daha sonra tekrar bunu bir daha okuyun. İnanın o kötü duygu her neyse bu olumlu duyguyla değiştirdiğinizde siz de göreceksiniz, atlatmış olacaksınız onu. Hani tümden korkularımızdan, kaygılarımızdan kurtulur muyuz? Asla. Bunu size korku ve kaygılarınızı tümden sıfırlayacağım diyen olursa inanmayın. Kesinlikle olmaz. Çünkü korku ve kaygılarımızla biz hayatta yaşama devam ediyoruz, değil mi? Bunları ne yaparız? Üstümüze gelmesini Kısarız. Bize sabotaj yapmayacak duruma sokarız o duygu ve düşüncelerimizi. Ama inanın bunu deneyin. Bir kağıda yazın olumlu duyguyu ve onu tekrar edin. Zihin boşluk sevmez. Neyi tekrar ederse onu yaşamaya başlarsınız. Düşünün, bir iş yeriniz var. Her gün birileri geliyor, rüşvet veriyor. Siz orada dik durup orada vermezseniz ilk gün bir daha o kişi cesaret edip gelemez. Ama siz verdiğinizde, sürekli geldiğinde siz bekler olursunuz onun gelmesini, değil mi? O yüzden her zaman için dik duruyoruz. Hep olumlu şeyler düşünüyoruz. Güzel bir gün diliyorum.